Zeytinyağı ile saç bakımı. Yumuşak, parlak ve sağlıklı saçlar hepimizin hayalidir. Ancak sıklıkla duman, egzoz, fön saçlarımızı yıpratır ve ne yazık ki yıpranma öyle bir duruma kadar gelir ki saç kökleriniz dahi zarar görür. Aşırı derece dökülme ve yıpranmış saçlar artık hala kafanızda ise bile saçtan çok uzak bir şeye dönüşmüştür. Zeytinyağının içinde bulunan A vitamini, E vitamini gençlik aşısı olarak bilinir ve cilt ve kafa derinizin nemli kalmasını sağlar. Özellikle kafa derinizde kuruluk varsa zeytinyağı ve sarı kantaron yağını karıştırarak kullanabilirsiniz. Kan dolaşımını hareketlendirdiğinden antioksidan etki gösterir. Zeytinyağı omega üç yağ asitleri bakımından da zengindir. Saç derinizi nemlendirir, kızarıklık, döküntü gibi problemlerin önüne geçer ya da hafifletir. Saç telleriniz boyama yaptığınızda ne kadar organik boya olsa da zarar görür. Zeytinyağı bu hasarın giderilmesi için çalışır. Saç derinizde yanma varsa bunu rahatlatır. Zeytinyağı kırışıklıklar, çatlaklar ve tüm cilt lekeleri üzerinde etkilidir. Güneşten koruyucu etkisi sebebiyle güneşlenirken uzun yıllar kullanılmıştır. Hassas ve alerjik ciltler için kurtarıcıdır. Peki nasıl kullanmalısınız? Saf zeytinyağı saç derisi ve vücut derisi üzerinde kullanıldığında etkilidir. Saç derisindeki kızarıklık, kaşıntı ve döküntü düzenli kullanımda azalır. Vücut üzerindeki etkisi de aynıdır. Cildin üzerinde kullanıldığında çatlaklar, kırışıklıklar ve kuru ciltler üzerinde etkendir. Masajla yedirebilirsiniz. Hem saç deriniz hem de cildiniz üzerinde daha hızlı etki gösterir. Üstelik makyaj temizleyici olarak da kullanabilirsiniz.